Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere en son atmış olduğum videonun ikinci videosunu çekeceğiz. Yani hangisini çekeceğiz arkadaşlar? Adım atarak para kazanabileceğiniz Clysterum uygulamasıyla alakalı bir video çekmiştik. Burada uygulamasından bahsetmiştim. Şimdi biraz projeye bakacağız. Bir de tokenomik kısmına bakacağız. Çünkü bizim için önemli olan kısım burası. Bir de yerli proje olduğundan dolayı neler amaçlıyorlar? Ben açıkçası bunu ön planda tutuyorum. Ama tabii sizin için tokenomik önemli. Benim için de öyle. Ondan dolayı bir değerlendirme yapacağız. Şimdi benim arkadaşlar konuya geçmeden önce sizlere hatırlatma yapmam gerekiyor. Videoyu beğenmeyi, aynı zamanda beğendiyseniz anlatımı veyahut da projeyi paylaşmayı unutmayın. Onun dışında beni takip etmek isteyenler kanalım üzerinden abone olarak ve zil ikonuna basarak takip edebilirler. Sosyal medyalarımızdan Telegram duyuruyu ve Twitter grubunu muhakkak takip edelim. Ve Kwai hesabında da aynı şekilde ben bu uygulamayı tanıttım. Kwai'den de takip edebilirsiniz. Kwai'de daha çok iyi projeleri tanıtmaya çalışıyorum kısa bir şekilde. Şimdi arkadaşlar konumuza geçelim. Şöyle ben hemen white paper'ını açayım. White paper'ına ulaşmak isteyenler için şöyle göstereyim hemen. Sitesine giriyorsunuz. Şurada white papers yazıyor. Türkçe veya İngilizce tıklıyorsunuz. Burada toplam üç tane var. Şu hali hazırda yok. Daha üretilmemiş, yazılmamış. Blok zinciriyle alakalı sağlık sistemi, blok zinciri, yapay zeka, bir de nesnelerin interneti şeklinde ayırmışlar. Onun dışında burada token ve yardım havuzunu iki farklı şekilde ayırmışlar. Bu şekilde bakabiliyorsunuz. Şundan bahsetmeyeceğim. Sadece şunun üzerinden tanıtacağız. Aslında asıl white paper kısmı burası. Yani tokenomik kısmını, yani tokenle olan kısmı ayırmak için bu şekilde yapılmış. Şimdi şöyle gelelim. İlk videoda da bahsetmiştim zaten. Bu proje bir sağlık projesi. Sağlık hizmeti. Sadece yürüyerek kazan şeklinde değil, uygulamasına girdiğiniz zaman da şu an sağ kısımda göstereceğim zaten. Girdiğinizde nöbetçi eczaneler veyahut da en yakın sizin bulunduğunuz yerde hangi eczaneler var, en yakın hastaneler, daha testnet olarak düşünebilirsiniz uygulamayı. Daha geliştirilecektir. Çünkü burada baktığımız zaman bakın blok zinciri teknolojisinde sağlık sektörünün eksikliğini fark ederek inşa ettik diyorlar ve aynı zamanda sağlık harcamalarında hastane olabilir, eczane, optik, medical ürünler, bu gibi ürünlerde bir ödeme sistemi şeklinde olabileceğini ve buna bağlı olarak da ekibimiz sivil toplum kuruluşlarıyla ortak projeler geliştirerek yardım havuzu oluşturup ihtiyaç sahiplerine sosyal sorumluluk projesi kapsamında imkan sağlama amacı gütmektedir diyor. Baktığınız zaman proje çok güzel düşünülen bir proje olduğunu söyleyebilirim ama tabii ne kadar yapılır ne kadar yapılmaz onu bilemeyiz. Çünkü yapılan harcamalarda geri ödeme, belli bir kısmının geri ödenmesi veyahut da bu şekilde ödenmesi, kripto paralarla ödenmesi şeklinde Bu şu an için çok mümkün olmamakla birlikte ileriki aşamalarda neden olmasın dedirtiyor. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Bunu ben bir ayrı videoda anlatacağım. Paranın nereden nereye evrimleştiğini. Daha önceden, çok önceden takas vardı. E, daha sonra madeni para işin içerisine girdi. Kağıt para girdi. E, daha sonra sanallaşmaya başladı, dijitalleşmeye başladı. Kredi kartlarına dönüştü. İşte debit kartlara dönüştü. Genel olarak baktığımız zaman dijital kartlar diyebiliriz. Yani aslında artık insanlar kağıt para taşımıyor. Onun yerine kredi kartıyla işlem yapıyor. Hatta hatta artık sanal paradan da ziyade rakamlara dönüşmüş oldu. Sadece hani rakam gönderiyorsun, rakam alıyorsun. Yani tamamen cebinde, senin telefonunda kredi kartın bile olmadan işlem yapabiliyorsun. Yani buraya kadar geldik. İleriki aşamalarda bunun daha çok blok zinciri teknolojisiyle kriptolaşması, kriptografiyle kripto paralara dönmesi mümkün tabii ki. Dünyadaki devletler de zaten kendi paralarını dijitalleştirme, kriptolaştırma işine girdiler. Yavaş yavaş olacak. Bu zaten kaçınılmaz bir son olarak gözüküyor. Clysterum token sağlık harcamalarında ödeme aracı olarak kullanılacağını zaten söylemiştik. Hani öyle bir planlama bulunmakta bu proje ekibi tarafından söylenen ifade. Ha ne kadar olur ne kadar olmaz onu ben bilemem. Staking sistemi olacak. Bunu anlatmaya gerek yok. Hepimiz biliyoruz zaten. Kilitleme ödenek yöntemi staking yapanlar için geçerli. Toplamda finansal ödenek sistemi, sağlık ödenek sistemi ve plastik ve aynı zamanda işte cerrahi ödenek sistemleri şeklinde olarak düşünebilirsiniz. Kitleyenler için geçerli bu tabi. Şimdi biz tokenomik kısmına bakalım. En önemli kısımlardan bir tanesi bu. Toplamda beş milyar tane tokenimiz var. Bununla alakalı vesting süreçleriyle ilgili bir bilgi yok burada. Ben bunu Telegram'dan özel olarak sordum. Vesting süreci var mı diye. Onunla alakalı bir şey söylenmedi. Fakat başlangıçta iki milyara yakın token olacağı söylendi. Tabii ben biraz şaşırdığımı söyleyebilirim. Çünkü fiyatını baktığımız zaman yaklaşık olarak iki virgül sekiz T L'ye karşılık geliyor. iki virgül sekiz T L'yi ben iki milyarla çarptığım zaman yaklaşık olarak üç yüz milyon dolara karşılık gelen bir market cap var. Yerli bir projenin aynı zamanda yurt dışına çok açıldılar mı onu bilemiyorum. Açılsa bile üç yüz milyon dolar çok ciddi bir rakam. Ve bu ciddi rakamı karşılayabilecek bir çalışma çok kolay değil. O açıdan fiyatının buralarda kalmasını ben umut ederim. Yani en azından umut ediyorum. Ama kalacağını da çok düşünmüyorum. Birazcık gerçekçi olmak lazım. Proje ekibinin yerinde olsaydım bu kadar fazla, eğer doğruysa tabii, konuştuğum kişi şöyle söyledi. Doğruysa iki milyar çok fazla. Fakat genel olarak tokenomik kısmındaki şablona baktığım zaman şablonu beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü biz ne demiştik? Beni izleyenler bilirler. Takım yüzde on beşin üstünde olmasın. Burada zaten altında. Danışmanlara verilen miktar yüzde bir virgül sekiz. O da çok yüksek değil. Zaten bunların muhtemelen vesting süreçleri en az bir yıl olacaktır.
İleriye dönük projedeki token anlamında sıkıntı çıkacağını çok düşünmüyorum bu anlamda. Ama tabii başlangıç fiyatı olarak yüksek bir fiyatlama olduğunu da söyleyebilirim. Hani satış fiyatı ne kadar olur onu bilmiyorum. Şu anki dağıtılan airdrop kapsamında uygulamadan dağıtılan miktarı ben gördüğüm zaman ekranda iki virgül sekiz yaklaşık olarak T L'ye karşılık geliyor. Şimdi burada bir de airdrop ile bu abo iler diye yazılan kısım var. Şimdi bu kısım uygulamaya girdiğimiz zaman karşımıza çıkan kısımla aynı. Yani uygulamada adım atarak kazandığımız kısım yüzde üçlük kısım ve bu da toplam beş milyardan hesapladığımız zaman yüz elli milyon tokene karşılık geliyor. Bunun ne kadarı verilir? Hemen listelemeyle birlikte çekebilir miyiz? Onunla alakalı soru sormadım açıkçası. Onu ileriki zamanlarda öğreniriz. Şimdi benim en dikkat çektiğim kısımlardan bir tanesi ya da dikkatimi çeken kısımlardan bir tanesi şu. Likidite kısmı yüzde yirmi ve Ar Ge kısmı yüzde yirmi. Şimdi proje ekibi projeye önem verdiğini şuradan görüyorum. Ar Ge'ye yüksek miktar ayrılmış. Yani toplanan bütçenin çok büyük bir kısmı Ar Ge'ye ayrılacak. Araştırma, geliştirmeye ayrılacak. Onun için proje anlamında bu olumlu. Zaten takım kısmından, satış kısmından bunların olumlu olduğunu söylüyoruz. Özel satış ve satışın toplam yüzde yirmi bir olması, yirmi yirmi bir olması. Bu da güzel çünkü bazı projeler satışa yüzde elli, yüzde elli beş ayırıyor. Bu da projenin paraya ihtiyacı olduğunu, ben para toplamak istiyorum mu düşündürüyor bize. Yani yüzde ellinin üstünde olması çok sıkıntılı bir durumdur. Çünkü satışta da aynı şekilde private veyahut da seed satışı olmadığı sürece bunlar genellikle nereye giriyor? Hemen tahtaya giriyor. Alan kişi satmak isteyecek doğal olarak. Bu da tahtanın sıkıntılı bir duruma düşmesini sağlayacak fazla miktarda satış olursa. Buradaki amaç az satmak, az satarken iyi bir fiyattan satmak ve bunu hem satıcının hem de projeyi geliştirenlerin para kazanması anlamına geleceğini ben her zaman söylüyorum. Token'in aslında bu milyar tokenleri ben görmek çok istemiyorum. Milyonluk tokenler fiyatı ona göre ayarlayıp daha güzel sonuçlar elde edildiğini ben her zaman gördüm. Bu zamanki yani yaklaşık olarak dört beş yıldır white paper okuyorum, light paper'a bakıyorum, tokenomik kısımlarını inceliyorum. Bunlar benim bugüne kadar çıkarmış olduğum sonuçlar. Genel olarak baktığım zaman tokenomik güzel. Bundan olumlu not aldı fakat fiyat anlamında maalesef aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yardım havuzumuz var. Bu tabii ki en çok karşıma çıkmasını istediğim şeylerden bir tanesi yardım. Özellikle S M A'nın Türkiye'mizde çok yaygın olması, uygulanan tedavi yönteminde alınması gereken ilaçların yaklaşık olarak milyon dolarlar olması, bir buçuk, bir virgül sekiz milyon dolar falan olması lazım. Yani bunu, e, bir kişinin toplayabilmesi çalışarak veyahut da yardım almadan mümkün değil. Bu tür yardım havuzları oluşturulması bu projelerde önemli çünkü sağlıkla alakalı zaten. Bu da güzel düşünülmüş. Onun dışında airdrop kısmına baktığımız zaman da zaten ilk videoda bahsettim. Maksimum on bin adım atabiliyorsunuz. Buna karşılık da beş tane C L Y token hak kazanabiliyorsunuz.
Bir de arkadaş davet etme sistemi var. O sistem içerisinde de on altı bin sanal adım veriliyor. Bu sanal adımı da zaten göstereceğim uygulama içerisinde. Sağda solda gözüküyor şu an. Bunu sekiz bin gerçek adıma dönüştürerek daha sonra token'e dönüştürebiliyorsunuz. Bir kişi davet ettiğiniz sekiz bin adım demek oluyor. Gerçek adım. Bu da dört tane C L Y token'e karşılık geliyor. iki virgül sekiz T L'den düşünecek olursanız yaklaşık olarak on üç on dört dolara karşılık geliyor. Yanlış hesaplamadıysam tabii. Şöyle bir bakalım. iki virgül sekiz çarpı dört. on bir. Yanlış hesaplamışım demek ki. on bir T L'ye karşılık geliyor. on bir T L şu anki güncel fiyat olarak düşünelim. Ama ben dediğim gibi bu fiyatlarda çok barınacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçek anlamda bayağı bir token arzı piyasada olacağı söyleniyor. Onun dışında da çok fazla değinilecek bir şey yok. Projenin güzel olduğunu söyleyebilirim yapabilirlerse. Sağlık projelerini ben her zaman destekliyorum. Tokenomik kısmı da bu şekilde. Muhakkak uygulamayı kullanalım. Uygulamadan para kazanmak isteyenler kazanacaklardır diye düşünüyorum. Birden çok adım atarak ya da hareket ederek kazanabileceğiniz uygulama tanıttım bugüne kadar. Sweatcoin'le başladık. Corelab önemli projelerden bir tanesi. Bir de bu toplamda üç tane. Bu üç tane uygulamayı aynı anda kullanabilirsiniz. Aynı anda zaten atmış olduğunuz adımları üçü de sayıyor ve aynı anda da kazanç elde edebileceksiniz. Tabii ileriye dönük. Corelab çünkü daha testnet'te, bu daha piyasada değil. Sweatcoin'deki kazançlar düştü. Dolayısıyla üçünü birden aynı anda kullanmak mantıklı olacaktır. İleriki zamanlarda yenileri de eklenecek bunlara. Geldikçe zaten tanıtmaya devam edeceğim. Hepsini aynı anda kullandığınız zaman daha güzel kazançlar elde edeceğiz diye düşünüyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Sorularınız, görüşleriniz, yorumlarınız olursa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.